Merhabalar, Mini Mutfağım Leziz Yemeklerime hoş geldiniz. Bugün size mantar sote yapacağım. Tarifini de size aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle biberlerimi ve soğanlarımı birlikte doğradım. Tenceremin içine aldım arkadaşlar. Bunları ikisini bir kavuracağız. Mantarları da bu şekilde iri iri doğradım. Domatesleri de aynı şekilde. Bunlar zaten küçük domatesler var ya, onlardan. Ee, küçük küçük doğramamamın sebebi yemek pişerken içinde kaybolmaması. Ee, diri, daha diri göz, gözükmesi arkadaşlar. Bu şekilde. Hep birlikte soğanlarımızı kavuralım. Bu tencerede de ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, şöyle tavuk haşlıyorum. Yarım tavuk haşlıyorum. Bu yarım tavukla da kapama yapacağım arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşacağım eğer Allah nasip ederse. Evet, ben ne demiştim? Soğanlarımı kavururken ben tuzla birlikte kavuruyorum. Hem daha çabuk kavrulmasına sebep oluyor. Bir bahane daha üreteyim. <laughs> Hem de unutmamış oluyorum daha sonra tuzunu atmakta. Yok yok, o şaka tabii ki. Soğanların daha çabuk ölmesine, yani daha çabuk kavrulmasına sebep oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, paylaşmış olduğum videoları beğeniyor musunuz? Nasıl ilerliyoruz? Ee, yemeklerimi deneyen oldu mu? Hani yaptıysanız nasıldı lezzeti? Bunu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Birlikte daha güzel hani yemekler yaparız dediğim gibi. Birlikte ilerlemek, birlikte fikir alışverişinde bulunmak gerçekten çok güzel. Ee, eminim benim de sizlerden öğreneceğim çok şey var arkadaşlar. Bu arada e, makinenin sesi gelebilir. Ben onun farkında olmadan açmışım videoyu çalıştırmadan önce. Ama zaten bitmek üzeredir artık. Ee, onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse. Hmm, hani benim de sizlerden demek istediğim öğrenecek çok şeyim var. Hani sizler de beni yönlendirebilirsiniz. Hani ilerleyen aşamalarda bize şu yemeği yaparsan çok sevinirim diyebilirsiniz. Hani ben bu yemeği yaparken içine bunu koyuyorum, içine e, daha farklı bir lezzet katıyor diyebilirsiniz. Hani sizin de fikirlerinizi açığım. Bunları benimle paylaşırsanız e, gerçekten e, deneriz birlikte. E, bizimle birlikte başka insanlar da öğrenmiş olur. E, sizin hani mutfak tüyolarınızı da hani öğretmiş oluruz. Hem ben de öğrenmiş olurum. O yüzden e, bana e, fikir verin arkadaşlar.
Birlikte ilerleyelim diyebilirim. Bu arada kapama yapacaksın. Ee, macir mısın? Yani Bulgaristanlı ya da Yunanistanlı falan mısın diye soran olursa. Hayır, değilim. Bursalıyım. Kayınvalidemden öğrendim kapama yapmasını. Onlar Bulgaristanlı. Evde de tavuğum vardı buzlukta. Yarım tavuk. Onu da o şekilde değerlendireyim dedim. Çünkü mantarın gözüktüğü kadar çok değil. Gerçekten e, piştiği zaman daha da azalacak. Evet. Soğanlarla birlikte hem sohbet ediyoruz, hem birlikte yemek yapıyoruz. Ee, ben geçen size şeyi de sormuştum. Hani onunla ilgili videomu izlenmedi sanırım. Hani o bölümü. Bu hani tavuğun içine hani doldur, dolduruluyor ya, hani böyle dol, tavuk dolması diyeyim ben kendi görüşümle size. Tabii onun farklı bir ismi var. Onun yapılışından ya da hani hangi ilde hani ne isimle hitap ediliyor o yemeği, onu merak ediyordum. Onunla ilgili bir geri dönüş de almadım arkadaşlar. Onunla ilgili de bilgilendirirseniz çok sevinirim. Bir de bana biriniz Allah rızası için e, içli köfte tarifi yazabilir mi? Bir gün onu denemek çok istiyorum. Ha, içli köfteyi çok severim ama bir gün denemek istiyorum onu da. Özellikle şeyinden korkuyorum. O hamuru e, kapatmak için hani yapıyorsunuz da böyle şekil veriyorsunuz. O hamurunu yapamamaktan çok korkuyorum. Hani iç harcını bir şekilde yaparım ama önemli olan zaten o bence. Hamurunu kapatabilmek. Hamurunun kıvamını verebilmek. Ama bir kere e, Adıyamanlı bir ablamız vardı, eski komşumuz. Onunla birlikte yapmıştık. Hani ilk etapta çok zorlanmadım. Hatta direkt bir de bir yapmıştım. Öyle söyleyeyim. Ama kaç yıl geçti aradan. Tabii ki unuttum nasıl yapıldığını. Bir kere zaten o zaman yapıldı. Bir daha da yapmadım. Ama tabii çok lezzetliydi. Bir haşlaması oluyor onun zaten. Bir de kızartması oluyor. Ama kızartılması benim daha hoşuma gitti. Damak tadıma daha uygun. Kızart, kızartılmış olan içli köfte. Evet, soğanlarımız kavrulmaya başladı. Bir yandan da tavuğumuz haşlanıyor. O tavuğu da göstereceğim dediğim gibi size yapılışını. <clears throat> Bu şekilde kavuruyorum. Evet, soğanları çok fazla öldürmenin de bir anlamı yok. Yani kavurmanın da bir anlamı yok. Salça atıyorum. Evet. Bu salça o kavurmuş olduğum salçadan değil. Bu başka bir salça. Bunu o yüzden biraz kavuracağım arkadaşlar. E, bunu da tavuklu yapabilirdim. Ama ben e, buzluktan tavuğu çıkartıp erimesini bekletmekten korkuyorum. Hani gıda zehirlenmesi için. Ya tavuğu aldığım gibi pişiririm. Ya da böyle dondurucuya attığım zaman ya böyle haşlarım, hani tavuklu pilav yaparım ya bu şekilde yaparım ya da şey e, çorba yaparım arkadaşlar. Tavuk suyu çorba yaparım. O şekilde kullanıyorum. Evet, salçamızı da kavuralım. Arkadaşlar, e, peki e, videomda değiştirmem istediğiniz bir şeyler var mı mesela? Hani nasıl anlatayım? Hani daha farklı şeylere yöneltme, yönelmemi, hani biraz böyle tatlı tarzı şeyler olabilir. Gerçi ben çok tatlı yapmıyorum ama yap, ilerleyen aşamalarda size göstermek için de yapacağım tabii ki. Onları da deneyeceğiz hep birlikte. Bu arada demin uğraştığım ses şeydi. Ee, ocağın demiri kaymış, onu düzeltmeye çalıştım. Evet. Salçalarımız da kavruldu. Bu şekilde domateslerimizi de atıyoruz. Böyle domateslerimizle birlikte kavuruyoruz. Şimdi ben bunun biraz altını kısacağım arkadaşlar. Ay kusura bakmayın ses için. Şöyle kapağını da biraz kapatacağım. Bu şekilde biraz bekleteceğim. Evet. Daha domateslerimiz pişiyor arkadaşlar. Böyle hafif öldüreceğim zaten domatesleri de. Hafif salsın kendini.
Ee, şu küçücük minicik domatesler var ya arkadaşlar, hani şu kadar. O tarz domateslerden vardı evimde. Onlardan koydum bu arada. Hani büyük domatesim yoktu. Ben bunun içine domatesi rendeleyebilirdim. Daha ufak doğrayabilirdim. Ama sote yapacağım için e, hani benim damak zevkimde e, biraz da sebzeler kendini belli etmesi gerekiyor. O yüzden e, şey biraz iri doğradım domatesleri. Zaten kabukları küçük domates olduğu için e, ağzı yormayacak. O yüzden kabuklarını soyma gereğinde de bulunmadım. Rahatsız etmiyor, öyle söyleyeyim. Bu şekilde. Çok öldürmüyorum. Yani çok salmıyor kendini. Şimdi mantarlarımı atıyorum arkadaşlar. Ben mantarların saplarını da doğruyorum. Mantarları biraz iri doğruyorum. Zaten suyunu salacak. Biraz çekecek kendine. Bu şekilde bir karıştıralım. Böyle pişmeye bırakacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Altını biraz kısıyorum. Tekrar kapağını örteceğim. Hı. Bu bu arada tencerenin kendi kapağı bu şekilde. Ben ekstra başka bir tencerenin kapağını koymadım. Bu şekilde biraz pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Zaten sunumu da size e, ya bu videonun sonunda ya da e, kısa videolarda göstermiş olacağım, bilginiz olsun. Şöyle tekrar açtım karıştırmak için. Farkındaysanız daha suyunu koymadım. Çünkü e, birazcık daha su koyacağız. Şey, su salacak, pardon, özür dilerim. Daha suyunu salmadı tam olarak. Suyunu saldıktan sonra gerekirse kontrollü bir şekilde çok çok az bir su koyabilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Ben videoyu kısa videolarımda paylaşacağım size bitmiş halini. Oradan izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ellerinize sağlık diyeyim şimdiden. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Buna inanın ihtiyacım var. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.